Ne diyeyim? Olan oldu. Gıybet mi kanalına katılacak mıyım? Belki katılacağım. Orada açıklamalarım olabilir. İnsanlar hakkında da konuşabilirim bu arada. Bizim de çok şey bilip konuşmadığımız kişiler var yani. Yok değil. Ortalığı karıştıracak açıklamalar yapabilirim.
Arkadaşlar mesela tişörtü soruyorsunuz, cevapladı bunu. Hani ben niye tekrar tekrar sorayım? Hani eski yayınları açın izleyin. Kaydediliyor bunlar.
Tişörtüm odamda. İm aşık mısın? İm bana aşık arkadaşlar. Evet. Size doğruyu açıklıyorum. İm bana aşık. Tambur ya kardeşim yeter. Yeter. En sevmediği erkek. Yani diskalifiye olanlardandır.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Ama üzülürsün, yok söylemeyeyim. <laughs>
Niye üzüleyim?
Anladın galiba cevabı. <laughs> En sevmediğim erkek.
Niye üzüleyim?
Bilmem.
Ha, senin mi en sevmediğin?
<laughs> Evet.
Ha, senin ben canım.
Doğru.
Aynen. Aynen aynen aynen. Chat. Bu saatte yayın. Aynen bu saatte yayın açıyorum. En sevmediği kadın. Düşünüyorum en sevmediğimi. Ya öyle çok nefret ettiğim biri var mı? Yok ya öyle çok nefret ettiğim. Yok yok. Din beni zorbalıyor Merve.
Evet.
Hepsi.
Şekilde iletebilirsem Merve çok sevinirim.
Arkadaşlar ben o evde bir kişiyi sevdim. Bitti yani. Daha da kimseyi sevmedim. Oldu mu?
Deyin çıksın diyorlar. Çıkayım mı ben? Belki başka gelmek isteyen olur.
Olur. Başka kimse gelmek istiyorsa gelsin bu arada. Değil mi? Bu arada Bostancı'ya gelirsem yazacağım sana.
Tamam, tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi yayınlar o zaman.
Sağ ol.
Nasıl çıkılıyor bilmiyorum, beni atabilirsin.
Atlıyorum. Zevkle. Son kez zorbala. Ayşe Nur'u sevmiş. Ayşenur'u ben gerçekten çok seviyorum. Dostum benim yani. Ayşenur'la konuşuruz ederiz. Ayşenur gerçekten dost. Sürekli arar, sorar. Şipi bırakın yani. Anladın mı? Evet. İm aşık bana arkadaşlar. İm aşık. İmos. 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 30. <laughs> Kusacağım. İmos. Şşş. İmoz. Evet. Seda kesene bereket. İmle gelmez mi be editimiz be? Şş. İmos. Şş. İmos. Şöyle de yapayım da kayıt alsınlar. İmos. Lina nerelerde? Lina helvasını yedim ben Lina'nın. Üç kulluğa bir elam okudum. Lina is dead. Tilya is dead. Selin is dead. Gülüşün bana oksijen. İm benim büyük fanım. İm bana hayran.